Dinleme becerisi çok övülen bir beceridir. Ancak dinlemeyi birinci önceliği yapanlar sadece terapistler oluyor maalesef. O da işlerinin birinci gerekliliği olduğu için. Dinlemek nadiren öğretilir. Dinlemek hayati derecede önemli olmasına rağmen maalesef yeteri kadar öğretilmemekte. Sunum yapmak, güzel konuşmak bir öğrenme hedefi oluyor. Dinlemeyi öğrenmeyi hedefler arasına almak ise yok denecek kadar az maalesef. Burada bahsettiğim dinleme şekli sınıflarda yaptırılan sus, otur, konuşma şeklindeki dinleme değil tabii ki. İyi bir dinleyici olmak yaşam boyu sürecek bir çaba gerektirir. Ama küçük iyileştirmeler bile etkin dinleme yolunda büyük fark yaratır. Neler mesela? İnsanların konuşurken son birkaç kelimelerini uygun aralıklarla onlara tekrar etmek. Anlamadığımız, bilmediğimiz hususları sormak. Dinlediğimizi gösteren göz teması, baş sallama gibi ipuçlarını kullanmak. Karşımızdakinin vücut diline dikkat etmek. Kafamızı meşgul edebilecek konuşma haricindeki diğer konulardan uzak durmak. Karşımızdaki kişi konuşurken bir yandan cevabımızı düşünmemek, cevap vermek için dinliyor görünmemek. Karşımızdaki kişiyle önceki konuşmalarımızı ve ön yargımızı bir kenara bırakmak, her konuşmaya o kişiyle ilk konuşmamız gibi özen göstermek. İnsanlar diğer insanların konuşma hızından dört kat daha hızlı düşünür. Bu yüzden dinleyici olduğunuzda yedek bir beyin gücünüz vardır. Bu gücü karşımızdakinin meramını anlamak için kullanalım. Aynı anda herkesle iletişim kuramayız. O anda kiminle iletişimdeysek o kişiye saygı duymalıyız. Toplantılarda laptop açarak fiziken orada var olup aklen, ruhen başka yerde olarak iletişim kuramayız. Karşımızdaki bize bir şeyler anlatmaya çalışırken telefonumuzu kurcalamaya devam ederek anlat anlat ben seni dinliyorum diyerek de iletişim kuramayız. Karşımızdakini can kulağıyla dinlemek iletişimin hayati bir parçasıdır. Ama her şeyi de can kulağıyla dinlemek zorunda değiliz. Eğer dinlenen şey gerçekse, iyiyse ve yararlıysa faydalı sonuç verir. Kulaktan dolma bir dedikoduyu dinlemenin hiçbir faydası olmadığı gibi orada olmayan bir kişi hakkında haksız ve olumsuz düşüncelere de sebep olabilir. Bu gibi durumlarda hiç dinlememek en iyisidir. Ünlü filozof Sokrat bir arkadaşının duyduklarını anlatmak istemesi üzerine şu üç soruyu sorar. Bana anlatacağın şeyin gerçek olduğuna emin misin? Bana anlatacağın şey iyi mi? Anlatacağın şey işime yarar mı? Tüm sorulara aldığı yanıt hayır olunca Sokrat arkadaşını dinlemez. Mesela hiç tanımadığımız bizi arıyor, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ve anlattığı hikayeyle bizi o kadar ikna ediyor ki gidip bütün paramızı adamın eline verebiliyoruz. Hipnoz gibi. Hiçbir zor kullanmadan, hiçbir fiziki güç kullanmadan etkin bir iletişimle bu yapılıyor. Telefon dolandırıcılığı işte böyle iletişimin kötü amaçlı ve etkin olarak kullanılmasıyla ortaya çıkıyor. Şaşılacak gibi ama oluyor bunlar. Bunun önüne geçmenin yolu da Sokrat'ın filtrelerini uygulayarak böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızda dinlemeyip hemen iletişimi kesmek.